Engin Bey, Bağlıca'da daire fiyatları villa fiyatlarını yakaladı. Bundan biraz bahseder misiniz bize?
Göktuğ çok enteresan şekilde ilerliyor aslında baktığımız zaman. Yani daire fiyatları villa fiyatları neredeyse yarı fiyatı falandı bir dönemde. Şu an baktığımızda aynı fiyatlara hem villa alabiliyoruz hem daire alabiliyoruz. Bu bence çok tartışılır bir konu. Bir tarafta çünkü 400 metrekare alan üstüne oturmuş bir villa sahibi oluyorsunuz. Diğer tarafta apartman katındaki bir daire sahibi oluyorsunuz.
Peki abi, bu şeyden dolayı olabilir mi? Ben mesela açık konuşayım. Villanın çok fazla derdi var bence. İnsanlar bu dertten de kaçıyor olabilir mi?
Yani tabii şöyle villa almak aslında tabii bir sorumluluk gerektiriyor. Şöyle yapan insanlar da var. Önce villaya gidip kirada oturuyorlar. Daha sonra villa sahibi oluyorlar. Yani deniyorlar o hayat nasıl bir hayat diye. Bence şu, birincisini söyleyeyim ben size. Öncelikle bir otopark sıkıntısı var. Ankara'da Etimesgut bölgesinde bu büyük bir kriz. Araba, her ailede artık iki araç var ortalama. İnanın otoparka girip çıkarken büyük sıkıntılar yaşıyorsunuz yandaki araca dokunmamak için. Ama villada bağımsız bölümlerde kendinize ait bir otoparkınız olduğu için bu sıkıntılardan kurtuluyorsunuz. Ekstra olarak da düşündüğümüzde villalarımızda peyzaj alanı var. Bu nedir? Çocuklar için bir oyun alanı, bir yaşam alanı. Bunları kullanabiliyorsunuz. Bunları apartman dairesinde kullanamazsın. Ya da gecenin ikisinde üstten bir tane aşağıya bıraktıkları bir top sesini duymazsınız mesela. Villadaki artılar bunlar. Üstten alttan rahatsız edecek kimsenin olmaması. Bence en büyük artılardan bir tanesi. Bunun için adam vuranlar var ya.